Transfer Merkezi Alt Ligler Kamp Günlüğü'ne hepiniz hoş geldiniz. Kartepe'deyiz. Sakaryaspor Teknik Direktörü İsmail Ertekin'le beraberiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Nasılsınız?
Sağ olun. İyi olmaya çalışıyoruz.
Hocam kamp nasıl geçti? İlk sorum bununla başlayayım. Kampı nasıl geçiriyorsunuz?
Ya tabii bugün itibariyle biraz moralimiz bozuldu. İki oyuncumuz da pozitif bir şey çıktı ama şu ana kadar her şey iyi gidiyordu.
Geçmiş olsun hocam.
Bir tek bu olay bizim moralimizi bozdu. Diğer yönden çalışmalar devam ediyor. Hem transferlerle tamamlamaya çalışıyoruz takımı. Aynı zamanda da çalışmaları bu kısa süre olmasına rağmen iyi bir çalışma temposundayız. Oldukça memnunum ben.
Peki hocam, ilk maçınız Konya ile başlayacaksınız. Grubunuzu değerlendirecek olursak şöyle bir düşünce var. Bu grubun en iyi takımları Eyüpspor ve Sakaryaspor. İşte bu ikisinin arasında geçecek. Bu bir avantaj mı dezavantaj mı? Ama her zaman içinde şunu söylüyoruz. Top sahada oynanan maçın ve doksan dakika ve iki, ele, iki tarafa da gidilip gelecek bu bir maraton. Neler söylersiniz hocam?
Ya futbol sahada oynanıyor. Şu anda kağıt üzerinde iki takım transfer yapıyor diye öne çıkmış gibi gözüküyor ama futbol sahada oynanıyor. Biz olaya sahada bakacak, bakmak istiyoruz. E, Favori takım derken e, geçen yılın playoff oynayan bir takımı Sakaryaspor. Böyle olunca da yine geçen yılın takımın üstüne iyi transferler yapmaya çalıştı. E, ve benim buradaki tek amacım şu. Sakarya üç yıldan beri finallerden dönüyor. Şehir artık e, yani usanmış durumda. E, bu yıl bu takımın e, bir üst lige çıka, e, çıkabilmesi için herkes elinden geleni yapıyor. E, favori takım derken e, böyle bir olay bize avantaj mı, dezavantaj mı? O da e, maçlara başlayınca ortaya çıkacak. Çünkü e, her iki takıma karşı da transfer yaptıkları için diğer takımlar daha motive olarak çıkacaklar. O da sahada e, artı veya eksi göreceğiz hep beraber. Bu tür e, baktığınız zaman fikstürler, fikstürlerde problemler, iki takım şey yapınca problemler çıkıyor. E, yani favori olarak çıktığınızda iki takım yarışıyorsa e, daha büyük.
Ki bunu geçen sezon siz yaşadınız.
Geçen sezon ben çalıştığım takımda yaşadım. Daha büyük problem oluyor. E, ama şu var. E, biz Sakaryaspor olarak e, bu, bu sezon e, bir şekilde bu ligden çıkmak istiyoruz. Yani e, rakibimiz şu anda on dokuz tane rakibimiz var. Bir tek Eyüp bizim rakibimiz değil. Bütün takımlar rakibimiz. Sahaya çıkıp e, işte iyisiyle kötüsüyle bütün maçları kazanmak için gerekli çalışmamızı yapmamız gerekiyor. Olaya ben e, bir tek Eyüp açısından bakmıyorum ve diğer on dokuz takım da Eyüp kadar bizim için rakip diye düşünüyorum ve ona göre e, oyuncularımız bizler hazırlanmalıyız ki bu işi becerebilelim.
Peki inşallah hocam istediklerinize ulaşırsınız. Ee, size kariyerinizle alakalı, e, geçen sezonla alakalı bir soru sormak istiyorum. Geçen sezon e, yirmi maç, kırk yedi puan ve takımdan gönderildiniz. Yani e, iki nokta üç, hemen hemen iki nokta üçün de üzerinde bir puan ortalamasıyla takımdan gönderildiniz. Neler söylersiniz hocam?
Gülümsüyorum görüyorsunuz işte. <laughs> Ama bu ülkede bazen böyle şeyler oluyor. Baktığınızda e, yani ne diyebilirim ki yani ne söyleyebilirsiniz ki böyle bir durumda. E, ama başarıyı çok isteyen yöneticiler bazen bu tür e, hatalı kararlar alabiliyorlar. E, neden diye soracak olursanız yani aynı takımda bu kadar yüksek puanla devam ediyorsa o antrenöre biraz daha şans tanınmalı diye düşünüyorum ben. Ne yazık ki geçen sene o şans tanınmadığını düşünüyorum. Yani daha erkendi bu olaya e, bu tür davranma, davranmaları. Ama futbolda bunlar var. Bu ülkede e, her kulüpte bazen bu tür kararlar alınabiliyor. E, ama sonucunda e, başarılı olamadıkları için, baktığınızda başarılı olamadıkları için e, ben haklı durumda oluyorum. Başarılı olsalardı onlar haklı durumda olacaklardı.
Evet, sonra
<laughs> Sonuç olarak şu anda baktığınızda e, yalnız benim böyle bir kötü şeyim de var. Beni e, takımdan son beş maçta, son üç maçta eğer gönderiyorsanız playoff'ta finalden e, eleniyorsunuz bir de üstüne üstlük. üç tane takımda bu arka arkaya olmuş. Böyle olunca da e, demek ki beni göndermemeniz gerekiyor bundan sonraki takımlarda yöneticilerin.
ee, o zaman şöyle söylüyoruz.
Mesela bu <laughs>
Sakarya, Sakarya camiasına <laughs> göndermeden ya birinci sıradayken <laughs> komple
ya, yani şöyle şimdi e, baktığınızda Bandırma'da var. İşte playoff'a üç maç garanti kalırken ayrılmışız. E, yine Sakarya'da beş maç varken ayrılmışız. Yine Manisa F K'dan e, işte yirmi, yirmi maç, yirminci maçta ayrılmışız.
aynı puanda.
Yani playoff garantiymiş gibi. Bir baktığınızda hepsi de finalden dönüyor işin ters tarafı. Bir de finale kadar geliyorlar. Böyle olunca da sanki e, şeymiş gibi yani bir ahmış gibi oluyor olay. Onun için ben bu sezon şu buradan bizim başkana da sesleniyorum. Kendisine söyledim zaten. Sakın göndermeye kalkma, başına bela alma dedim. Ben de ben de bu vesileyle sezon sonu garantilemiş oldum.
İnşallah hocam, yani Sakaryaspor'lu çok dostlarımız var, kardeşlerimiz var. Onlara da buradan selam ederim. İnşallah e, Sakaryaspor'u istediği yere getirirsiniz. Öyle bir şey de olmaz.
İnşallah. Zaten amacımız o.
Peki hocam, e, peki hocam transferlerle alakalı daha devam gelecek mi kadroya? Çünkü beş Ekim'e kadar e, transfer süreci devam ediyor.
Şu anda e, yerlerde eksikliğimiz var. Yani mevkilerde eksikliğimiz var. İki eksiğimiz var gibi gözüküyor. O eksikler de e, tahmin ediyorum yarın veya öbür gün tamamlanacak. E, ondan sonra da transferi bitirmiş olacağız. E, yani o yerlerdeki oyuncularla da görüşülüyor. Büyük ihtimalle de e, bir iki gün içinde gelecekler. E, böyle olunca da e, takımımızı tamamlamış olacağız.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. E, bizleri kırmadınız. E,
Ben, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar temenni ediyorum sizlere de.
sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler.